Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar günü tahminleriyle bir aradayız Gambler'la beraber. Bugün için sizlere üç tane maç yorumluyoruz arkadaşlar. Sizler de hazırsanız hemen bir beğeni butonuna basalım ve yayınımız başlasın. Evet arkadaşlar, bayram itibariyle adminlerimiz sizlerle bayram seyran dinlemeden bahislerini paylaşmaya devam ediyorlar. Gerçekten şu anda da ekranda gördüğünüz gibi muntazam bir başarı var. Normalde biz yüzde seksen beş başarı ortalaması vardı. Ama bu, bu hafta yüzde doksanlar falan çıktık. Gerçekten çok başarılı tahminlerimize. Sizler de eşlik etmek istiyorsanız tamamen ücretsiz olan Telegram grubumuza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayarak bize eşlik edebilirsiniz. Hoş geldin Gambler. Hem tebrik edeyim. Gerçekten bayram seyran dinlemeden verdiğim bahislerle güzel güzel kazandık. Bayramımız daha da neşeli oldu. Teşekkürler diyeyim ve hoş geldin diyorum.
Evet, rica ederim keşke oyun. Evet, dediğin gibi yani e, bayram e, dolayısıyla yine biz e, Telegram'dan yine bahisleri vermeye devam ettik. Nitekim de e, hem tüm adminler sağ olsun güzel bir şekilde ilerlediler. Başarı oranımız da bayağı bir yüksekti. Her bayramı güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum arkadaşlar. E, ayrıyetten e, bugün de pazar. Üç tane birbirinden güzel karşılaşmaları yorumlayacağız. E, yine bu videoda da arkadaşlar sizlere kazançlar bekliyor. Şimdiden hepinize bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuza destekleriniz çok çok değerli. YouTube algoritması için beğenileriniz ve yorumlarınız çok çok değerli. Lütfen bunları bekliyoruz. İlk maçımız Stabæk Levanger mücadelesi. Bu maçta gollü bir mücadele bekliyor musun Gambler? Öne çıkardığın tercihler nedir bizim için?
Evet, bu aralar Norveç birinci Ligi'ni bayağı bir e, videolarda dile getirir olduk. Nitekim de verdiğimiz neredeyse tüm e, karşılaşmalar geldi. E, bunlardan biri de Stabæk Levanger maçı arkadaşlar. Aslında e, genel olarak iki takıma da bakacak olursak lige biraz iniş çıkışı performans e, sergileyen takımlar. Ama arkadaşlar genel, genelde bu takımlar e, golcü takımlar. Yani deplasmanda olsun, evinde olsun en az bir iki gol atabiliyorlar. E, nitekim de hem Stabæk olsun hem Levanger olsun. Şurada bir e, gol sayıları ve yedikleri gol sayılarına baktığımız zaman ligin en çok gol atıp gol yiyen takımları arasındalar. Hani yine ben e, güzel bir keyif, keyifli karşılaşma bekliyorum açıkçası. Oransal açıdan e, oranlar biraz düşük. Normalde iki buçuk üst e, K G var seçenekleri çok güzel seçenekler arkadaşlar. Ama oransal açıdan düşük olduğu için ben şöyle bir tercihe gideceğim. E, iki buçuk üst K G var seçeneği. Güzel de bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere kombine tercihimiz budur arkadaşlar. Bol şanslar.
Evet arkadaşlar, gollü bir maç bekliyoruz. Aynı zamanda K G var tercihiyle beraber de güzel bir oranı geliyor. İkinci maçımız İskoçya Macaristan mücadelesi. Bu maçta e, her iki takım da bu sezon e, iki maçta da aradıklarını bulamadılar. E, sence bu maçta hangi tercihlerini çıkartıyorsun Gambler?
Evet, Grup A Ligi'nde iki takım da dediğin gibi yani güzel başlamadılar. Şu ana kadar zaten e, Macaristan yapmış olduğu iki maçın e, ikisini de yenildi. Birini İsviçre üç bir gibi bir skorla, e, birini de Almanya iki sıfır gibi bir skorla yenildiler. İskoçya'da nitekim bir maç mağlubiyet, e, bir de beraberlik aldılar. Almanya ilk maçta beş bir gibi bir skorla yenildiler. İsviçre ile, ile berabere kaldılar arkadaşlar. Hani genel anlamda e, iki takım da kötü başladı. Ama şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar iki takım da maçlarında golle goller bulabiliyorlar. Ha ben ilk yarı biraz e, sıkıntılı geçer gibi görüşüm var. Genel anlamda ikinci yarı goller çıkabilir. E, ben maçın arkadaşlar e, herhangi bir takım kazan gibi yorum yapamam ama e, şöyle iki üç gol aralığında açıkçası biteceğini düşünüyorum. Şöyle bir bir, iki bir gibi bir skorla e, bitebilir. E, buna istinaden de arkadaşlar sürpriz skor tercihleri de değerlendirebilirsiniz. iki bir skorum arkadaşlar İskoçya e, takımı yönünden ya da bir bir gibi bir skorla bitebilir. E, bu maç içinde kombine tercihimiz iki üç gol aralığıdır arkadaşlar.
Evet, bu maçın iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyor Gambler arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz güzel bir oran tercihiyle değerlendirebilirsiniz. Son maçımız İsviçre-Almanya mücadelesi. E, Almanya bu turnuvanın favori takımlarından birisiydi. Aynı zamanda ev sahibi. Bence oynadığı futbolla da e, şu ilk maçlara baktığımız zaman e, ben favori olarak Almanya'yı çıkartıyorum. E, hatta e, Gambler sana da şu izlediğin iki, iki maçlarda turnuvanın favorisini de senden almak istiyorum. Bu maçta da nasıl bir maç bekliyorsun? Bu iki yorumunu da merakla bekliyorum.
Evet, açıkçası geçen seneye nazaran Almanya bu sene bayağı bir güzel başladı. Ee, tabii ki de maçlarını da izleme fırsatımız oldu. Hem İskoçya hem Al- Macaristan maçını izlemiştik. E, iki maçı da galibiyetle kapattılar. E, yani İskoçya'yı beş bir gibi skorla farklı yendiler. E, Macaristan'ı da iki sıfır gibi bir skorla yendiler. Hani genel anlamda bu sene üzerinde e, bayağı bir e, kadro güzel Almanya'nın. Ha, takım açıkçası bir favori, favorilerinden e, biri olabilir. E, İsviçre'de keza e, güzel başlayan takımlardan biri. İlk maçını zaten Macaristan'ı üç bir gibi skorla yenmişlerdi. E, son maçında da İskoçya ile bir bir gibi skorla kaldılar. Yani İsviçre e, bu burada çıkmayı garantilemek istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda. Almanya zaten e, garantiledi diyebiliriz. E, İsviçre için daha önemli bir maç. E, tabii ki de Almanya salmayacaktır arkadaşlar. Gol ve goller çıkabilir. E, İsviçre'den de gol beklediğim için e, tabii ki de Almanya'da gol ve goller atacağını düşündüğüm için arkadaşlar ben bu maçın maç geneli iki buçuk seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Gayet de güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar. Kombine tercihimiz iki buçuk üst seçeneğidir bu maçta.
Teşekkürler. E, iki buçuk üst tercihine gittik. Bu arada turnuva favorisi ne diyorsun? Onu da tahminini alayım. Şu an belki oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa öyle bir tercih ne olur?
Turnuva favorisi olarak ar- açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Finali görecek takımlar arasında bir İspanya'yı görüyorum. Bir de e, Fransa takımını görüyorum. Tabii ki de arkadan takip eden bir İngiltere var. E, bu sene az önce de söylediğim gibi Almanya da bayağı güzel başladı. Yani bayağı zorlu geçecek ama finali bence İspanya ile e, Fransa oynar. E, büyük ihtimalle de ben açıkçası İspanya'nın e, kazanacağını düşünüyorum finalde. Kupayı da alacaktır büyük ihtimal.
Evet. İspanya'yı öne çıkardık. E, arkasından Fransa'yı koydu. Ben de e, Almanya arkasından İspanya diyorum Gambler. E, bakalım e, nasıl bir turnuva şampiyonası göreceğiz. Umarız Türkiye'miz de buradan bir büyük bir sürpriz var. Aslında Türkiye'mizin olmasını çok çok istiyoruz tabii ki ama yani Avrupa devleri de varken bakalım nasıl bir e, turnuva izleyeceğiz. Umarız yıldızlarımızla beraber e, güzel bir sürpriz yapabiliriz. Emeğine sağlık. üç tane maçı teker teker yorumladın. Teşekkürler Gambler.
Ben teşekkür ederim. Ya Türkiye açısından da açıkçası ben gruptan çıkacağını düşünüyorum. Ee, İlla ki bir açıkçası çeyrek final, yarı final görürsek çok süper olur. E, kadro kalitemiz de baya güzel açıkçası. Genç de oyuncular var. Yani umarım ümit ediyoruz. Ee, e, diğer takımlar da baya güzel açıkçası. Zorlu karşılaşmalar var. Ya Türkiye'den de bir reaksiyon bekliyorum açıkçası. Bahisler açısından e, herkesin bol şansı olsun arkadaşlar. Güzel bahisler. Umarım full çekeriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuzda desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada bu maçları hani e, canlıdan takip edip nasıl oynaması gerektiğini taktik videolarını izlemeyenler varsa yukarıda e, bir link attık e, videomuzun hemen üstünde. Ona tıklayıp o videomuza da ulaşabilirsiniz. E, taktik videolarını izlemeden bahis almamanızı tavsiye ederiz ve buradan da kurucumuz Cash'in yeni bir taktik videosu geliyor. Bunu da duyurusunu yapalım arkadaşlar. E, hepinizi desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.